Kapaklar yavaşça açıldı ve su toprakla buluştu. Asırlık mavi rüya gerçek oldu. Türkiye'nin GAP'tan sonra en büyük sulama yatırımı olan Konya Ovası Projesi kapsamında çalışmaları yürütülen Mavi Tünel'le Akdeniz'e dökülen sular ovaya akmaya başladı. Böylelikle Osmanlı Padişahı 2. Abdülhamit döneminde başlayan asırlık rüya gerçekleşmiş oldu. Bağbaşı, Bozkır ve Afşar Barajı'nda toplanan sular 17 kilometrelik Mavi Tünel vasıtasıyla Mavi Regülatöre iletiliyor. Buradan Apa Barajı'na aktarılan su ovada çiftçinin kullanımına sunuluyor. Göksu Nehri'ni Konya Ovası ile buluşturan KOP'la Akdeniz'e boşa akan 700 milyon metreküp su Konya Ovası'nın su ihtiyacını önemli ölçüde karşılamış olacak.